Evet arkadaşlar arkadaşlar bugün Meg çıktı, evet. Az önce Meg kutu açtım ve Meg çıktı. Hemen alıyoruz Meg'i. Evet, burada. Oğlum hiç sevinmedim, bir şey söyleyeceğim. Niye ben sevinmedim şimdi? Sevinmem gerekiyor. Bekarlar mücadelesi başladı demişti bildirim olarak. Başlamamış. Bir de bir şey soracağım. elli iki karakter olması gerekmiyor mu? Ne? Aman elli bir karakter olması gerekmiyor mu? Neden elli iki yazıyor burada? Sayacağım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki. Lan elli bir karakter vardı. Lola ile birlikte elli bir olmuştu. Hatta bakın diğer bakalım. Nerede diğer videolarım? New State de geldi arkadaşlar. Bugünün ikinci videosu New State olacak. Ama açılmıyordu nedense. Lan. Nasıl? Ee, şey kanal. Bakın eski videolarımda en son videom yirmi saat önce P U B G'mi sadece tabanca kullanacağım diye.
Titan Mert'e
Lan Brawl Stars videom en son Brawl Stars videom. Heh, bu. Bakın elli bir olması gerekiyor.
bir yıl önce bir tane video yapmıştım. Yeni tür Brawl Stars. Tabii ki tabii o zamanlar acemiydim.
Lan. Doğru lan.
Acemi acemi falan çekiyordum.
O zaman elli birdi.
Kanalımın ismi şöyleydi.
Ama Lola geldiğinde de elli birdi. Bug mı olmuştu acaba? Muhtemelen bug oldu. Evet evet bug oldu. Kesin. Kesin bug oldu. Yoksa başka bir açıklaması olamaz. Ee, Meg'le bir tane ya da iki video olmasın ya, bir videosu. Meg'le bir tane maç atacağım. Ondan sonra New State'e geçeceğim. Arkadaşlar efsane. Bir karakter bu kadar efsane olabilir mi? Yavaş yavaş canı azalıyor ultisinde. Şimdi vurunca canı çoğalıyor mu? Çoğalması gerek. Öldürünce çoğalıyor galiba, değil mi? Şimdi üç bin yedi yüz üç bin bin üç yüz kırk dokuz ne bu sayılmıyor herhalde. O zaman ama az önce bana sanki bir şey çoğalmış gibi geldi. Nedense.
on bir numara işte budur. Şimdi New State'e geçiyoruz, geçemiyoruz. İndirilmesi gerekiyor değil mi? Galiba. Girdim az önce, indirilmesi gerekiyordu. Evet, daha yeni. Aa, iniyor, yüzde kırk bir olmuş. O zamana kadar Brawl Stars'ta devam edelim. Bu arada videoyu durdur. Arkadaşlar P U B G oynuyorum, P U B G oynuyorum P U B G New State yüklenene kadar da. Sonra da onun adamda Groza var. Groza ile öldürdü adamı. Şu karşıda şu, şuralarda tam adamlar var ama bulamıyorum. Sıkıyorlar hala, hala sıkıyorlar oradan ama gözükmüyor ki nereden sıktı. Tam şuralarda, şuralardan sıkıyor. Heh. Girmesin. Çık lan, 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 çık. Tamam şimdi kapat. Evet. Lan şuradan da ses geliyor. Lan sen ne yapıyorsun? Mal. Aa. Ne yapıyorsun lan? Nereye gidiyorsun? Ben bunu takip edeceğim. Bu beni korur. Bunda groza var. O ses ne lan? Araba. Araba. Aha orada. Niye buraya tehlike göründü yazmış? Adam mı? Yok. Şu adam mı? O da değil. Ama şu adam yok. O da değil. Hiçbir adam değil arkadaşlar bu dünyada.
Abi.
Ha.
Şey.
Bu arada sesim kesik, biraz kötü geliyor olabilir. Ha? Adam!
Abi.
Hayır. Allah belanı versin. Ölüyordum. Gel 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 gel.
Abi. Abi.
Kazandık. Oley! Budur.
Abi.
Ne?
Bir şey de yap ya.
Yapamadım.
İşte budur ya. Ya niye o oyuncu o? Ben kurtardım adamları. Neyse, ne oldu?
Yapamadım diyor.
Bir şey yapamıyorum ki.
Sen hiç bana bakmıyorsun.
Göster. Ne diyor?
Ama son satır kaldı zaten.
Pandalar iki yıla yakın anne, e, an, anneleri gezer. Pandaların avlanması, yakalanması ve e, satılması yasaktır ya. Satılması. Çabuk tıraş et beni. Yoksa sikerim seni. Şarjımı. Lan! yüzde on beş diyor. İki saattir dolmuyor muydu bu? Lan! Lan! İki saattir dolmuyor muydu bu? Niye yüzde on beş? Lan yirmi beş oldu.
Abi.
Lan ne oluyor?
Abi.
Oyun dondu.
Abi.
Hı.
Telefonum lazım.
Hayır ya, lazım değil.
Lazım.
Değil.
Lazım.
Değil.
Lazım.
Ödevlerini yap kağıttaki. Kağıttaki ödevlerini yap önce.
Tamam da bitti.
Yok, bitti.
Şu şunlar kaldı. Şu sayılar kaldı. Bunları da anlamadım.
Neyi anlamıyor? Ne gibi? Neyi anlamıyor? Yukarıdaki ritmik sayma kaçar kaçardır. Bunu demiyor, bunu. E bunu niye yapmayasın o zaman?
Hı?
Bunu niye yapmayasın o zaman?
O da başarı, bu da başarı.
Yukarıdaki ritmik saymada A ve B yerine hangi sayılar gelmelidir diyor.
Tamam.
Nasıl gidiyor? seksen beş olmuş. Sonra seksen olmuş. Ne olmuş seksenden seksen beşe geçince? Eksilmiş mi? Azalmış mı? Kaç azalmış? Kaç eksilmiş? Kaç çoğalmış? Ona göre. Geldim. Video çok uzun oldu. Ekran karardı. yüzde doksan beş dedi, sonra ekran karardı. Lan ne oluyor telefona ya? Yükleme, yüklemesem mi?
Güncelleme aranıyor diyor tekrardan. Oğlum bu! Oğlum bu başlandı. Tekrar mı yüklenecek bu? Ben anlamıyorum. Ben anlamıyorum. Ben anlamıyorum ama. Ama ben anlamıyorum. Ama bu ne? Ben anlamıyorum.
Abi.
Ne? Hayır. Beşer. Beşer azalıyor. Dol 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 dol. Dol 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 dol. Lan başlamış iki saattir ben izine bakıyorum. Öbürüyle oturmak. Bakmayın lan. Bak. Arkadaşlar new state'e girdim, ayarlar falan yaptım, karakteri de yaptım. Böyle oldu karakter. Ana menü böyle, şarkı da öyle. Garip bir şey. Şimdi başlaya bas diyor. Basacağım şimdi de. Umarım çökmez oyun. Çünkü çok kasıyor. Aşırı kasıyor. İnşallah oyun güzeldir. Maç bulundu diyor. En azından niye girmiyorsun mal? Bu oyun şimdi mallığını göstermeye başladı. P U B G daha iyi ya. Neden tekrar oyun getiriyorsunuz ki? Ne gerek var? Girdi. Arka plan da kötü ha. Umarım ileride sezonlar gelecek mi bilmiyorum ama sezon var mı onu da bilmiyorum. Daha yeni giriyorum oyuna. Video on dakika oldu, bir de bir maç kim bilir kaç saat sürecek. Tamam biliyoruz biliyoruz. P U B G Mobile'de oynadık biliyoruz. Tamam. Böyle böyle. Aa bak bunu sevdim. Bak bu güzelmiş. Bu P U B G'den daha iyi. Bu ne? Bu çok P U B G'den çok güzel değil. Bu para. Lan o ses ne?
İşaretime bakın.
Teşekkür ederim geldim. Mister yüzüne yardım ihtiyacım var. Güzelmiş.
Yardım edin.
Aa bir de Türkçe. Oğlum çok güzel. Oğlum çok güzelmiş. Dur şimdi sevmeye başladım. F P S. Ne oluyor? Aha. Atlayış efekti güzel biraz ama. Bu ne?
O neydi? Oğlum düzgün bir yere atlayalım lan, öleceğiz. Şuraya atlayalım. Şurada bir iki tane ev var. Oğlum atlaması biraz garipmiş. Ne bu? Bu ne anlamadım şu. Aha. Oğlum inmesi biraz garip ama kötü yani efektleri falan. Lan. Bunlar ev mi? Oğlum bu nasıl bir şey? Oyun çöktü. Niye bitiş hasta? He şey tamam. Hah. Polis yeleği. Kürek ne lan? Bu kürek ne? Tamam buradan vuruyor, bir de buradan vuruyor. Bu ne? Tamam. Dur şunu al lan. Üç tane yer var, çok güzel. Kim diyor lan bu? Döveceğim. dokuz milyon al. Yere. Bunu niye alıyorum? Bende seviye iki var. Yürüme sesi de güzelmiş. Şunları al. Birisi mi sıktı yoksa? Al, ateş ettim. Güzel mi? Lan. Çok garip. Al hemen. Tamam, adam olmadı, güzel. Ne lan?
Abi.
He.
Benim canım bir şeyler çekti.
Ne çekti?
Bir.
Hayır. Oğlum ne oluyor? Donuyor, çok donuyor. Ha. Hadi.
Abi.
Dışarıdan adam mı geçti az önce?
Abi.
Ne?
Şu, ay.
<laughs>
Bir şeyler çekti.
Silah. Aa, şurada mermisi gözüküyor altta. Bakın çok güzel. Basılı tutunca <laughs> ben bir daha P U B G bırakıyorum arkadaşlar. Bir de efektleri güzel olsa var ya, yemin ediyorum. Yemin ediyorum bir daha başka oyun oynamazdım. Oyun acayip iyi. P U B G'de olmayan özellikler varmış. Tamam, ilk baştaki sözümü geri alıyorum, ar, ar, alıyorum arkadaşlar. Efendim.
Canım bir şeyler çekiyor.
Ama haritada gösteriyor mu? Haritada gösteriyor. Haritada e, bu, e, silah sesleri gösteriyor mu acaba? Göstermiyorsa çok sıkıntı olacak. Daha fazla takım arkadaş.
Canım bir şeyler çekiyor.
Lan İngilizce söyledi şimdi. Türkçe söylüyordu.
Arkadaşlar.
Ay gösteriyormuş şurada. Lan hatta. Tam şurada. Geliyorum ona, hakeme de geliyorum sana.
O ne? Araba mı lan o koş. Aa bak bunu sevdim, bak o özelliği sevdim. Çok işime yaramayacak ama sevdim. Bunu içerim. Böyle kullanılıyor, garip. Koş. Kafasını da çeviriyor kendisi de nereye bakarsak. Çok güzelmiş. O araba mı? Yoksa başına mı gidiyorum ben oraya? Üzgünüm olmaz. Pek oldu, teşekkür ederim gidelim. Style arayüzü. Kaldır beni. <laughs> Araba. Oğlum. Aa bağış, bağış var. Abi çok iyi. Bu ne? Kapı ne? Ay çok iyi. Adam adam açıp çık çık çık. Çık. Lan. Baba bak ne basıyordu, o bir şey basıyordu. Ne varmış adamda? Şunu yerine Uzi al. Tamam.
Abi.
Uzi ne kullanıyor?
Abi.
Uzi he tam dokuz milyon kullanıyormuş.
<clears throat> Abi.
He he.
Canım bir şeyler çekiyor.
He. Şu anda bir şey yapamam. Vallahi. Auto var bir de. Şey kapıyı aç sonra sür. Çok gerçek. Anlamadım. Oğlum bak. Bak beni sinirlendirmeyin oğlum. Beni sinirlendirmeyin, öldürürüm sizi. Evet. Lan. Oğlum M dört yüz on altı yok mu lan birinizde de bandı aşağı.
Bu ne? Açsana.
İşte şey veriyor. Lan bu kapı değil.
Hayır. <clears throat> Bir açsana bir.
Kapat kapıyı. Ya hayır açamam hiç şu anda. Süremezsin artık. Araba sürmesi çok iyi. Sağdakine bakın, şuradakine bakın arkadaşlar. Oyun anlık kısıtlanıyor diyor. Hayır. Hayır. Dun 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 dun. Aha araba. Bak ve fren. Bunun bagajında bir şey var mı? Yok. E, nereye gidiyor şimdi?
Auto olarak nereye gidiyor? Aa, sizin gibi autoyu da. Tekrar auto. İşaretlediğim yere mi gider şimdi bu? Ya da şuraya işaretlesem. Şöyle oraya işaretledim. Yok, alana gidiyor galiba. Ama bırak, ben de giderim alana ya. Ben de giderim ya. Canı da gösteriyor arabanın üzerinde. Şu evlere geçelim. Şimdi arabadan inince canımız gidiyor mu hızlı bir şekilde? Ya ama ya. Ha, hayır. Kendimi öldürdüm. Hayır. Ama hayır ya. İki saat tekrar maça gireceğim. Bir maç daha girdim ve yine öldüm. Evet.